Rıza Kuas olmak üzere sendikal mücadelede hayatını kaybetmiş olan Kemal Türkler, Abdullah Karacan, Kenan Budak, Talip Topçu ve ismi aklıma gelmeyen onlarca, yüzlerce sendika liderleri önünde sizleri bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Konfederasyonumuzun çok değerli genel başkanı, değerli yönetim kurulu üyeleri, sendikalarımızın değerli genel başkanları, yöneticileri, şube başkanlarım, yönetim kurullarım, değerli temsilci arkadaşlarım, işçi arkadaşlarım, basınımızın çok değerli emekçileri. Bundan tam otuz dokuz yıl önce aramızdan ayrılan Rıza Kuas, Onursal Genel Başkanımız, Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu kurucusu Genel Başkanımız Rıza Kuas'ı anmak için tekrar bir aradayız. Rıza Kuas'ın sendikal mücadeleye başladığı bin dokuz yüz altmışlı yıllar Türkiye'de sanayileşmenin yoğun yaşandığı, akabinde de çalışma hayatında özellikle özgürlüklerin, sendikal taleplerin yoğun arttığı yıllardı. Bu yıllar neticesinde bin dokuz yüz yetmiş bir bin dokuz yüz seksen ihtilalleri tesadüfi değil arkadaşlar. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında yapılan ihtilal neticesinde sendikal alanların daraltılması, bin dokuz yüz seksen senesinde yapılan darbe neticesinde de bugün hala içinden çıkamadığımız çalışma hayatı, sendikal mücadele, işçi sınıfının hakları noktasında kayıplarımızı o dönemden bu zamana kadar yaşamaya devam ediyoruz. Şöyle bir baktığımız zaman özellikle çalışma hayatıyla alakalı son dönemlerde Sendikal toplu sözleşme ve sendikal kanunlar dahil olmak üzere dört bin sekiz yüz elli yedi diye tabir edilen esnek çalışma dahil olmak üzere, S S K kanunu dahil olmak üzere ve akabinde en son dönemlerde de özel istihdam büroları olmak üzere bu yasal düzenlemeler çalışma hayatının içerisine girmiş olan düzenlemelerdir. Hale baktığımız zaman değerli arkadaşlar, son dönemlerde özellikle mecliste tasarı halinde komisyonlardan geçen yirmi beş yaş altı çalışanların tamamen emeklilik sisteminden muaf edilecek şekilde esnek çalışma modeline dönecek çalışmaları da yakın zamanda bunları da görüyoruz. Değerli arkadaşlar, bu kadar sorunların, problemlerin yaşandığı süreçlerde evet, dünya ve ülkemizde yaşadığımız bir Covid on dokuz problemi sorunu var. Bu problemi de çalışma hayatında işverenlerin özellikle bunu kullanarak ve bu işçilerin alım gücünü düşürecek, ücretsiz izne çıkartacak ve buna bağlı olarak tamamen esnek çalışmanın önünü açacak çalışmaları da görüyoruz. Dolayısıyla Rıza Kuas Başkanımızdan almış olduğumuz sendikal mücadele anlayışı ve yaklaşımı içerisinde Lastik İş Sendikası'nın bağlı bulunduğu, bütün örgütlü olduğu yerlerde ne esnek çalışmayı kabul ettik, ne ücretsiz izinleri kabul ettik. Özellikle satın alma gücünün de sağlanması konusunda yoğun mücadeleler verdiğimizi söyleyebiliriz. Bunun dışında da kabul etmediğimiz ücretsiz izine çıkarılmasını da bu dönem içerisinde kabul etmediğimiz gerçeklerdir. Sendikalı işyerlerinde var olan bu duruş, diğer sendikasız olan işyerlerinde yoğun bir şekilde yapılıyor ve insanlar işini kaybetmek, ücretlerini alamamak veya e, herhangi e, çalışma noktasında da büyük yoğun sıkıntılarla karşı karşıya kaldığını duyuyoruz. Değerli arkadaşlar, önümüzdeki süreçlerde de bu gibi sorunlarla, problemlerle yoğun karşılaşacağımız bir döneme giriyoruz. Burada önümüzdeki yirmi, iki bin yirmi bir yılı özellikle sendikal mücadelede birlik, beraberlik ve mücadele yılı olarak aslında tayin edilmesi gereken bir yıl olacaktır. Çalışma hayatında özellikle dünyada gelişen Yoğun e, sıkıntılar Türkiye'de de çalışma hayatını e, yakından ilgileneceği gözüküyor. Onun için DİSK ve Lastik İş Sendikası ve e, DİSK'e bağlı sendikalar bu duruşunu, özellikle çalışma hayatıyla alakalı duruşunu net olarak gösteriyor. Değerli arkadaşlar, tabii ki Rıza Kuas Başkanımızın ifade ettiği gibi bitmeyen bir kavgadır demiştir bu mücadele anlayışına. Evet, bitmiyor bu kavga. Şu, geçmişte devam ediyor. Bundan sonra da aynı şekilde bu kavga devam edecek. Bu kavga devam edecek olan bu kavgada asla geri adım atmayacak şekilde yarınlarımıza, çocuklarımıza iyi bir gelecek hazırlama noktasında bugün mücadele etmek mecburiyetindeyiz değerli arkadaşlar. Eğer o mücadeleyi bugün yapmazsak, dün o mücadeleyi yapanlar bugün onların sayesinde kazanılmış olan haklarla bu mücadeleyi sürdürüyoruz. Bizden sonraki gelecek olan kuşaklara da aynı şekilde sürdürmek zorundayız. Onun için sendikal mücadele anlayışında Lastik İş Sendikası'nın yetmiş bir yıllık tarihinde biz gelecek kuşakları da kucaklayacak ve bütünleştirecek noktada olmak için, evet, fabrikalarda çalışan arkadaşlarımızın çocuklarıyla ve onlara şiir yarışması, resim yarışması düzenleyerek bu arkadaşlarımızı da Lastik İş Sendikası ve sendikal anlayışı bir şekilde çocuklarımıza yansıtmakla alakalı bir köprü vazifesi kurduğumuzu da ifade etmek isterim. Önümüzdeki önümüzdeki süreçlerde Lastik İş Sendikası Rıza Kuas Başkanımızın bize emanet ettiği anlayış çerçevesinde, aynı anlayış çerçevesinde gelecek kuşaklara da bizim bu mücadele anlayışını bırakmak ve bu şekilde hareket etmek zorundayız. Değerli arkadaşlar, Rıza Kuas Başkanımızın emperyalizme karşı o yıllarda ifade ettiği cümleler de çok önemlidir. Evet, sınırlarımız içerisinde var olan o oluşumları A B D emperyalizminin dayanak olarak kullandığı o anlayışları asla kabul etmiyoruz. Biz bu ülkenin birlik ve beraberlik içerisinde olmasını sonuna kadar savunuyoruz. Ama bu şu demek değildir. Şu grevlerimizin ertelenmesi ve çalışma hayatında işçi sınıfının alım gücünü düşürülmesi, buna bağlı olarak uluslararası arenayı bahane ederek özellikle sendikal alanlara müdahaleyi asla kabul etmiyoruz. Böyle bir şey olmaz. O bakımdan çalışma hayatı içerisinde sadece işçiler yok. Çalışma hayatı içerisinde memurlar da var.
Öğretmenler de var, polisler de var, askerler de var, herkes var. Çalışma hayatı içerisinde memurların çalışma hayatını da sorduğunuz zaman sıkıntılarla karşı karşıya olduklarını söylüyorlar. O bakımdan Rıza Kuas Genel Başkanımızın, Onursal Genel Başkanımızın bize bırakmış olduğu mirası en iyi şekilde sahip çıkmak için çok çalışıyoruz, çalışmaya devam edeceğiz. Ona layık bir sendika, ona layık bir sendikacı olabilmekle alakalı da yeni yetişen arkadaşlarımızı eğitim çalışmaları, yoğun eğitim çalışmaları içerisine aldık. Yoğun eğitim çalışmaları neticesinde de artık Lastik İş Sendikası Rıza Kuas'ın bize emanet ettiği ölçüde yarınlarda bırakacağımız arkadaşlarda da emin ellerde olacağını düşünüyorum. Bu duygu ve düşüncelerle ben konuşmamı burada bitirirken konuşmasını yapmak üzere konfederasyonumuzun çok değerli genel başkanı Arzu Çerkezoğlu'nu davet ediyorum. Buyurun başkanım.